Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sultan kebabı yapacağız. Bunun için tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Isınan tenceremize kuşbaşından daha da küçük minik doğradığımız tavuk göğsümüz var. Kasabın doğradığını ben tekrar elden geçirdim. iki bin ikiye iki bin üçe böldüm. Kızgın tencereme atıyorum. Mühürler gibi pişireceğim. Rengi dönene kadar tavuklarım. Böyle bir müddet ellemeyeceğim. Sonra alt üst edeceğim, çevireceğim. Tekrar biraz daha pişireceğim. Tavuklarımı mühürledim. Şimdi biraz yağ dökeceğim. Bir çay bardağı kadar. Şimdi yine kuşbaşından biraz daha küçük küçük doğradığım patateslerim var. Ben burada bir kilo tavuk kullandım. Bir kilo kadar da patates. Yine kuşbaşı küçük küçük doğradım. Onları tavuklarımın üzerine dökeceğim. Ee, yine üç dört tane havucum vardı. Onları minik minik doğradım. Hazırladım. Önce bu havuçlarımı koyayım. Onları biraz yumuşasın. Ee, burada dört, üç tane de yufka kullanacağım ben. Her yufkadan dört tane, dört porsiyon sultan kebabı çıkıyor. Yaklaşık on iki tane sultan kebabı yapacağız. Havuçlarımı da iki üç dakika soteledikten sonra patateslerimi atıyorum. Soğanlarımı atıyorum. Soğanlarımı da yine küp küp kuşbaşı olarak doğradım. Çok küçük doğramadım. Bunların hepsini dört beş dakika bir soteleyeceğim. Şimdi bezelyelerimi atacağım. Ee, bir konserve kadar bezelyem var haşlanmış. Bütün sebzelerimi aşama aşama pişme süresine göre hazırladım. Şimdi salçasını ve sarımsaklarını koyacağım. Burada üç dört baş sarımsak doğradım.
Yine salçamızla beraber üç dört dakika soteleyeceğiz. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber kullandım. Bir yemek kaşığı kadar da tuz kullandım. Yaklaşık bir su bardağı kadar su katıp patateslerim yumuşayıp pişene kadar soteleyeceğim. Şimdi beşamel sosumuzu hazırlayacağız. Tenceremizi ocağımıza aldık. Küçük bir sos tenceresi yeterli bunun için. İçine dört kaşık kadar un ekliyorum. Bunu bir müddet kokusu çıkana kadar kavuracağız. Yaklaşık altı yedi dakika kadar kavurmamız gerekebilir. Yavaşça, acele etmeden çırpacağız. Unumun kokusu çıkana kadar kavurdum. Şimdi bir litre sütümü döküp hızlıca karıştıracağım. Çırpma teliyle. Sütünüzü mutlaka soğuk olarak kullanın. Topaklanma yapmasın. Yavaş yavaş karıştırarak kaynayana kadar pişireceğiz. Ben yağlarımı koymayı unuttum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi bu aşamada da atabilirim. Sorun olmayacaktır. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar sıvı yağ attım. Bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı atacağım. Sizler isterseniz ununuzu yağınızla beraber kavurabilirsiniz. İsterseniz yağsız olarak kavurun. Sonra yağını koyun. Hiçbir sorun olmayacaktır. Beşamelimi de e, kaynayana kadar sütüm karıştırdım. Kıvam almaya başladı. Şimdi yarım çay kaşığı kadar tuz ve karabiber ekliyorum. bir iki dakika kadar daha pişirip altını kapatacağım. Beşamelimiz biraz akışkan olsun, böyle kek kıvamında olsun. Sultan kebabımız için tavuklu sebzeli iç harcımız hazır. Beşamelimizin yarısını içine katacağız. Yarısını da üzeri için ayıracağız. Beşamelinizi yaptıktan sonra çok fazla bekletmeyin. Üzeri kabuk yapmasın. Bunu güzelce karıştıracağız. Ve sultan kebaplarımızı yapmaya geçeceğiz.
Şimdi kebaplarımızı hazırlayacağız. Bunun için söylemiştim, ben üç tane yufka kullanacağım. üç yufkayı dörde böleceğim her bir yufkayı. Bunun için şöyle ortasını katlıyoruz. Bu şekilde kesiyorum. Sizler isterseniz bıçakla kesebilirsiniz. Yine bir ikinci parçayı da aynen böyle katlayıp uçlarını birleştirip böyle ayırıyorum. Bir kase alıyoruz. Yufkamızın şöyle kenarına doğru bir koyuyoruz. Ortasını bastırıyoruz hafifçe. Uzun kenarından bir parça alıyoruz. Kasemizin içine koyuyoruz. Şimdi hazırladığımız içten kasemizin içine yufkalarımızın arasına yerleştiriyoruz. Şöyle bir kase dolusu kadar yeterli olacaktır. Şimdi katlıyoruz. Gelişi güzel bir şekilde böyle ters çevirip yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine koyuyorum. Hepsini bu şekilde hazırlayacağım. Daha sonra diğer aşamasını göstereceğim size bitirince. Sultan kebaplarım hazır. Şimdi üzerlerine beşamel gezdireceğim. Beşamel sosundan şöyle her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Şimdi ben bunların üzerine dilim dilim domates koyacağım. Şöyle ince ince halka halka. Sizler isterseniz kaşar rendeleyebilirsiniz. Şimdi kebaplarımızı üzerindeki domatesler pişene kadar fırına atacağız. Yaklaşık iki yüz dereceye kadar atıp bir yirmi dakika falan pişmesini bekleyebilirsiniz. Sonra da dinlendirip yarım saat kadar servis edin. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın.